Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol gün ortasının konuğu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün en çok size ne soruldu hocam? Çevrenizde, hastalarınız. Bugün
Bugün en çok bana hangi aşıyı vurduralım, seçenek sunuluyor bize diye soruldu.
güzel, harika. O zaman <laughs> oradan alalım biz de. Yani o soruyu biraz böyle geliştirerek biraz konuşalım, yani aşıyı konuşalım. Bu aşı meselesi önemli. Tabii aşılar noktasında ne kadar etkisiz ya da etkili kalacağı bir noktaya doğru gideriz onu bilmiyorum ama bu Çin aşısına bir de Alman aşısı eklendi.
Evet.
Hangi aşı daha etkili, mutasyona karşı daha dirençli? Çünkü Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da şöyle bir açıklama yapınca, bu İngiliz varyantı diyor Sağlık Bakanı, klasik tip koronavirüsün yerini aldı diyor.
Evet, doğru.
O zaman bu İngiliz varyantı üstüne de biraz konuşmak, onun üzerine de biraz soru sormak lazım. Yani 81 ilde de tespit edilince bu varyant, bir yandan da aşılama da devam ediyor. Bir yandan da yeni bir aşı da eklendi. Önce hangi aşı daha etkili diye isterseniz konuşalım. Dün mesela Necmettin Hocam yayın konuğumdu gündüz kuşağında, yine gün ortasında. Bu aşı meselesinde dedi ki ilk aşılananlardan biliyorsunuz kendisi. Dedi ki ben de denek oldum dedi, ilk aşılananlardandım.
Evet.
Hatta o aşılar ilk Türkiye'de o zaman canlı yapılıyordu biliyorsunuz. Yine ben yayındaydım o canlı yapıldığı sırada. Kendimi gayet iyi hissediyorum dedi. Ama iki aşıyı da kendince, kendi mesai alanında, harcadığı uzmanlık alanında değerlendirdi mesela hocam. İki aşının hem artılarını hem eksilerini söyledi.
Evet.
Bu kafalarda çok da ciddi bir soru işareti getirmez mi? Yani bugün ve bugünden sonrası için.
Aslında var olan aşılar arasında bir seçme yapmak bireyin çok doğal hakkı olmalı tabii. Ama pandeminin ortasında olduğumuz için asıl olan şu anda aşıya erişim ve eriştiğiniz aşının yapılması. Hep bunu başından itibaren söyledik. Ama pek çok ülkede bu çeşitlilik var. Zaten başka ülkelerden de bize bu sorular geliyordu. Bazı kırılımlarda farklılıkları var gerçekten. Mesela verisini daha çok ortaya koyduğu için varyant Varyant, asıl mesele bu.
Tabii.
Yani bir tanesinde veri çok küçük bir paydada açıklanmış olduğu için geniş yorum yapabilmek şansımız olmuyor. Bazı projeksiyonlarla söylüyoruz. Neyi söylüyoruz? Etkilidir ve güvenlidir diyoruz. Diğer verisi olan aşıda ise şunu söyleyebiliyoruz. Evet, gebede de denendi, gebede de uygun. Kanser hastasında etkililiği gösterildi. 65 yaşın üzerinde etkililiği gösterildi. Varyantla etkililiği gösterildi deyince burada bireylerin artık kendi karar vermesi gerekiyor. Daha fazla bir yönlendirme yapmak istemiyoruz. Ama biz mesela sağlıkçılar olarak bir tercih olsa idi keşke diye düşünüyorum. Çünkü bizim hızlı bir korunmaya ihtiyacımız vardı.
Çok, çok.
Evet, yani o biraz bizim için yavaş oldu. Aslında bunu böyle munis bir sesle söylüyorum ama biz o arada arkadaşlarımızı kaybettik ve arkadaşlarımız hastalandı. Zaten de çok yüksek bir yükle götürüyorduk salgını. 389 tane sağlık çalışanını kaybetmiştik başka ülkelerden fazla olarak. Yani aşılar arasında bu anlamda hepsi güvenli, etkililik bakımından büyük bir fark olduğunu göstermekle birlikte bireyin korunması adına 18 ile 60 yaş arasında özel bir tercihin olmaması gerektiğini ama 60 yaş üzeri ve bazı özel sağlık sorunları olan gruplarda bu yeni teknolojiyle geliştirilen aşı tercih edilebilir diye düşünüyorum bir hekim olarak. Ben önerilerimi böyle konumlandırırdım dedim zaten. Keşke öğretmenlere de hızlıca bu aşıyı yapabilsek. Keşke daha önce geçirmişlerin üstünden de bir kez geçebilsek. Ama galiba bu aşının devamı gelecek gibi duruyor.
Evet, keşke öğretmenler, onlara da hızlı, çok öğretmenler çok önemli gerçekten.
Öyle.
Yani hemen ilk kategoride yapılmalı.
Evet.
Basın mensupları keza biliyorsunuz çok önemli.
Evet.
Aynı şekilde basın mensuplarına yapılacak dendi ama işte orada bir akredite bir 212 şartı konuldu. Bugün 212 şartı konuldu. İşte sarı basın kartı, herkes sarı basın kartına sahip değil. O da şahsım adına doğru bir uygulama değil. Dün zira Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın danışmanıyla da uzun uzun konuştuk. Kendisi de meslektaşım aynı zamanda. Çok haklısınız dedi. Bu da düzelecek dedi. Muhabir arkadaşlarımız var, kameraman arkadaşlarımız var. Son bir yıldır herkes eve kapandı. Biz de sorumlu bir kamu yayıncılığı yapıyoruz ve akut hasta bakan hekimlerimizi, konuklarımızı burada ağırlıyoruz. Stüdyoda, dışarıda, alanda muhabir arkadaşlarımız var, kameraman arkadaşlarımız var, basın emekçisi arkadaşlarımız var. Her arkadaşımızın sarı basın kartı yok. Bu doğru bir uygulama değil dedim zaten.
Evet.
Kendileri de çok haklısınız. Bu da mutlaka düzelecek, düzelmesi gerekir dedi. Onu bir kenara koyalım. Onun dışında öğretmenler gerçekten çok burada öncelikli olarak. Çünkü eğitim bir var bir yok ve bir şekilde onlar hep temas halindeler öğrencilerle. Öğrenci dediğimiz bir de çocuklar var. Çocuklar işte Anaokulları açık. Bu çocuk meselesi de bu mutasyona uğramış virüs de bu İngiliz varyantının çocuklar üzerinde çok daha etkili, hatta öldürücü olduğu da söyleniyor ki sizler söylüyorsunuz alanınızda hepiniz uzman hekimsiniz ve akut hasta bakıyorsunuz. Çocuklar üzerinde etkisi olduğunu söylüyorsunuz. O yüzden hani kafalarda da çok soru işareti var. Bu aşı meselesi de şöyle. Bugün birçok gazeteci bir gün meslektaşım yine yazmış aşılarla ilgili. Hocam şimdi bu aşıların bir taraftan yani etkisiz kalacağı bir noktaya gider miyiz diye de korkuyoruz. Bu aşı ne kadar etkisini bir canlı bir insan üzerinde etkisini sürdürür diye de merak ediyoruz. Keza aşı olup aşılandıktan sonra işte aradan bir ay iki ay geçmiş koronavirüse yakalanmış insanları duyuyoruz.
Evet.
Ben çok yakınımda da var, aşılandı, iki aşısı da yapıldı. Aradan da bir aya yakın bir süre geçti ve bugün hastanede yatıyor.
Evet, evet, doğru.
Yani böyle var. Onun dışında yine bugün Profesör Doktor Mehmet Ceyhan Hocam da bir açıklama yapmış. Biz de Habertürk internet sitesinde koyduk onu manşete. Önemli. Bir de diyor ki tek doz aşı yaptıranlar ikinci dozla arasında böyle bir 20 günlük bir aya yakın bir süre var. Aman ben ilk dozu yaptırdım, bu ilk dozda beni korur, öyle bir rehavete kapılmasın. İsterseniz bu total cevap verirseniz çok sevinirim hocam.
Evet, evet.
Buyurun.
Evet, şimdi aşının bir laboratuvar ortamında uygulanır gibi uygulandığı çalışmaların sonuçları var elimizde. Yani biz yeşil elmalara bir şey yaptık. Yeşil elmalarda bunun sonucunu gördük. Ama biz şimdi sahaya çıktık ve çeşit çeşit insan var tabii ki. Ve insan çeşitliliği kadar da varyasyon oluşacağını, yani belli sınırların içinde evet söyleyebileceğimiz şeyler var ama varyasyonlar oluşabileceğini biliyoruz. Bir kere şunu söylemek çok hatalı ve doğru iletişim dili bakımından da uygun değil, dürüstlük adına da uygun değil.
Evet. Lütfen.
Aşılar hiçbir zaman %100 korumuyor. Aşılar hastalığı ve ölümü de %100 önlemiyor. Ama aşıyla hastalığı dengeliyoruz ve diyoruz ki hasta olursanız olabilecekleri %90-95 engelliyor ve ölmenizi önemli ölçüde engelliyor. Mesela İsrail bir laboratuvar gibi yaptı dedik. Orada da ölümler oldu aşılamaya rağmen ama 6 tane oldu. Milyonda 6 tane oldu. Neredeyse normal popülasyon ölümleri kadar oldu. Oysa ki öbür kolda bizim her gün gördüğümüz bu tablolara düşen ölümler oldu. Şimdi yarar zarar analizi yaparak, yoksa bu yalancı beklentileri oluşturursak %100 koruyacak, size hiçbir şey olmayacak dersek, Mehmet Hoca'ya katılıyorum. Hem yalancı güvenlik duygusu oluşur Hem de insanların aşıyla arası bozulur, ilişkisi bozulur.
Tabii.
Yani erişkin zaten bariyerlerle dolu bir alandır.
Tabii.
Ama biz çok yüksek oranda sizi koruyacağını düşünüyoruz demek çok daha doğru olur. Aslında aşının tek başına diğer önlemler olmadan yetmeyeceğini de hep birlikte söylüyoruz. Hatta şöyle söylüyoruz. Şimdi aşıyla biz bir basınç yapmaya başladık. Karşımızda da çok hareketlenmiş bir virüs var. O kadar hareketlendi ki Brezilya'da başka varyasyonlara geçiyor. Önce P1'di, P2 oldu. Amerika'ya gidiyor, Kaliforniya suşu oluyor. Hindistan'da duble mutant oluyor. Dolayısıyla bizim tek dozla yaptığımız basınca da bir cevap verebilir. Yani bu anlamda da ben aşıların çalışma sürelerine uygun bir aralıkla yapılması gerektiğini düşünüyor ve bunu öneriyorum. Ama aşıyı yaparken diğer önlemleri uygulamayacak olursak bu tabloya düşen vakaları ve ölümleri aşının engellemesini beklemeyelim. Sadece şunu fark ediyoruz, sizin de söylediğiniz gibi yaş grupları kayıyor. Çünkü bir alt tür gibi oldu artık bu İngiltere varyantı.
Doğru. Tabii.
Artık bir alt tür gibi oldu ve bu dünyaya başka bir tur yaptırıyor şu anda. Yaptırdığı için de daha genç yaş gruplarında bulaşıyor. Daha öldürücü mü?
Ve etkisi, evet, genç yaş gruplarında dediğiniz gibi hocam çok o anlamda etkisi oluyor.
Zaten bir şey daha bulaşıcıysa. Evet.
Yani gittikçe düşüyor. Yaş oranı da düşüyor.
Evet. Evet.
Bu daha bulaşıcı, evet doğru, ama daha öldürücü mü?
Evet.
Biraz isterseniz bunun üzerinde durun ve çocuklar üstünde de zira.
Evet. Evet. Bazı deneysel çalışmalarda daha öldürücü olduğunu gösteriyor ve iyi çalışmalar bunlar ve şöyle diyeyim, 0,30 bile ekleseniz, o biz hani olgu ölüm oranı ya da infeksiyon ölüm oranı diyorduk ya, oradaki o küçücük kırılımlar var ya, o kadar büyük şeyler fark ettirir ki 0,3 bile fazla olsa ölüm sayılarının çok artacağı öngörülebilir.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü çok hızlı bulaşıyor. 1 iken 2 oluyor, 2 iken 4 oluyor, 4 iken 16 oluyor.
Hı.
Bunun içinde 1.01 yerine 1.04 olsa ölüm oranı, çarptığınız zaman çok büyük sayılar çıkıyor.
Hı hı.
Bizim tek yolumuz var, bulaşmasını bunun engellemek, bir şekilde bulaşmasını engellemek. Bunun için çevresel önlemler, testleme, sınır girişlerinin kontrolü, bu sırada aşılamanın hızlanması. İşte şu anda Avrupa, yani bizimle benzer aşılama hızında olan ve aşılama hızları iyi değil dediğimiz, daha iyisini beklediğimiz Avrupa neler yapıyorsa aşılamayı yetiştirene kadar bizim de kabaca bunları yapıyor olmamız lazım. İngiltere çok güzel bir örnek koydu farkındaysanız.
Evet ama çok bedel ödedi İngiltere'de, değil mi hocam?
Hem evet, evet,
Yani önce yanlış bir politika güttü, Covid politikası, ama çok ciddi bir bedel ödedi ama sonrasında da dediğiniz gibi toparladı.
toparlıyor.
Bir hasar oluştu. Şimdi o hasarı tespit de etti ve bir şekilde tamir etmeye de çalıştı. Şimdi toparladı. İyi gidiyor.
Evet.
Biraz bir İngiltere örneği üzerinde de durabilirsiniz.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim, çok doğru söylüyorsunuz. Bu kitle bağışıklığı lafı o kadar bir hekim olarak benim tüylerimi ürpertiyor ki. İspanya'da hatırlıyor musunuz? Huzur evlerindeki insanlar ölüme terk edildi neredeyse salgının başında.
Tabii, tabii. Yaşadık, burada yaşadık hocam hepsini tabii.
Evet, evet, evet. Sonra anlaşıldı ki onları ölüme terk etmek bizim başımızı kurtarmıyor. Bizim başımızı çok daha fazla derde sokuyor. Çünkü onlar ölürken onlara bakan bir iki kişi bizimle birlikte toplu taşımaya biniyor. Evlerimize geliyor, markette karşılaşıyoruz. Yani hepimizin başı eşit şekilde belaya giriyor. Bunu anlamakla uygulamaya geçmek arasında geçen süre içindeki bütün ölümler ve hasarlar aslında kasti hasar sayılabilecek şeyler.
Hı hı.
Ha şunu söyleyebilir insanlar, ne yapabilirdik?
Hı hı.
Tümden mi? Sürekli mi kapalı kalacaktık? Hayır. Kontrollü bir biçimde belli sayılara erişince ufak tefek kapanmalar, ufak tefek tekrar açılmalarla bir ileri iki geri işte bu şekilde idare edecektik. Ama gerçekten İngiltere'de çok büyük bir açılmanın sonunda bu B117 varyantını, hatta o zaman hatırlarsanız şu cümleyi sarf etti bizim Sayın Bakanımız da, yönetemeyenler salgını mutantlara sığındı dedi Boris Johnson'ın demeci için.
Demeci için.
Aslında yumurta, tavuk, tavuk yumurta meselesi bu. Çok bulaş olan yerde varyant oluyor. Varyant da bulaşmayı kat be kat artırıyor. Yani bayağı bu virüs şey gibi, bir bilgisayar oyunu gibi size karşı sürekli bir seviye atlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz de ona yetişmeye çalışıyorsunuz.
Bu atladı. Hocam şöyle yani Sayın Bakan'ın söylediği cümle burada önemliydi size aslında, onun üzerine de işte Fahrettin Koca dedi, İngiliz varyantı klasik tip koronavirüsün yerini aldı. Şimdi bu klasik tip koronavirüsü o ilk bir yıl içinde konuşurken bu varyantı ve işin mutasyon kısmını konuşmadan hep siz değerli hekimler şöyle bir cümle kuruyordunuz. Ya Hülya işte yayınlarda bu işin genetik kısmı da var. Biz bunu da gördük. Yani genetik faktörler de burada önemli. Ya bunu niye söylüyorum? Çünkü bir aileye bakıyorsunuz, adam koronavirüs oluyor ama adamın annesi, adamın babası başka bir evde oturuyor. O aile olduğu gibi virüs kapıyor ve oluyor. Ama adamın eşi, adamın çocuğu aynı evin içinde, bir çekirdek aileden bahsediyorum. Eşi, eşinin annesi, eşinin babası, onlar virüs hiçbir şekilde bulaşmıyor. Ama aynı ortamdalar diyelim.
Evet.
Burada mesela genetik faktörler. Dün yine sizin gibi değerli bir enfeksiyon hocasıyla konuştum. Dedi ki 31-32 yaşında genç bir bayan geldi. Ve bu bayan filyasyon ekiplerinin sözünü normal dinleyerek, uyarak evde bir hafta boyunca ilaçlarını kullandı. Ama ikinci hafta ağırlaştı. Ağırlaşınca annesi babası hastaneye getiriyorlar ve filyasyon ekiplerine tabii haber veriliyor. Hastaneye getiriliyor. Fakat büyük bir ihtimalle işte bir gün iki gün içinde hani entübe yapabiliriz gibi duruyoruz. Dedim ki hocam ne oldu peki, 32 yaşında çok genç. Dedi ki Hülya klinik tablosuna da bakıyorum hiçbir şey yok.
Burada yani biz hani sürekli çalışıyoruz, sürekli bir artık o bilimsel verilerle, elimizdeki vakalarla bir şekilde tecrübe ediyoruz falan. Genetik faktörün de etkili olduğunu düşünüyorum dedi. Bu konuda ne dersiniz hocam?
Aslında çalışmalar bunu ortaya koyuyor.
Yani virüsün bu halinde de bu genetik faktörler.
Evet, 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 evet.
Lütfen biraz açarsanız çünkü.
Hem bu virüs çok daha hızlı yapışıyor reseptörlere, hem de aslında genetik olarak da bazı bireylerin virusa karşı birinci basamak savunmada başarısız kaldığı, yani bunun da genetik bir zemini olduğu.
Hı hı.
Zaten şunu hep söylemiştik, pandemiler insanları var olan bütün küçücük nokta mutasyonlarından bile test eder. Yani siz aslında böyle bir pandemi olmasa aşılarla korunarak, çünkü çocukluk çağı aşılamalarıyla biz son 50 yıldır çok başarılı bir yaşlanma sürecine sokuyoruz insanları. Onun için bilmiyoruz enfeksiyonlarla başları ne kadar derde girer, buradaki savunma mekanizmaları nedir çok da bilmiyoruz. Ama şimdi öğreniyoruz ki işte interferon 1 ve interferon 3 yolu dediğimiz bizim gribe karşı savunmamızda da bizi güçlü kılan, savunmalı kılan bazı mekanizmaların işte yollarında, açılmalarında, kapanmalarında sorunlar var.
Evet. Şimdi hocam şöyle, bugün mesela yine Habertürk internet sitesinde biz yine birinci haberlerden biri olarak verdik. İstanbul İl Sağlık Müdürü çağrıda bulunuyor. İnsanların 15-20 gün içinde diyor çok hassas olmasını diyor istiyoruz, böyle bekliyoruz ve diyor 3. pikten bahsediyor kendisi. Şimdi burada da bugüne kadarki en yüksek vaka sayısında gördük, işte dün gördük 39.302 yeni vaka tespit edildi. Ya bunu nasıl yorumlayalım, nasıl adlandıralım? Üçüncü dalganın bir piki olarak mı değerlendiriyoruz? Artık bu üçüncü dalga mıdır yaşadığımız? Yoksa vaka sayısı daha da artacak mı? İsterseniz son olarak şöyle birkaç dakika bu vaka tablosu ve öngörülerinizle bir toparlama rica etsem sizden.
Tabii. Şimdi test pozitiflik oranları hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Önce onu söyleyelim. %16'ları geçti dün. Bir kez daha Türkiye bunu görmüştü. O da birinci büyük pikte %17'lere çıkmıştı.
Tabii, tabii.
Bu şu demek, yani çok yüksek bir salgın hızı ve tam olarak aslında üçüncü pik, yani üçüncü pikin zirvesi. Ama bu zirve durur mu? Bir süre sizin yaptığınız test sayısı 200 bin teste %30 olmaya başlar filan. Ve ağır hasta sayısı ve ölümlerde artış olarak görürüz artık bunu. Ama bu eğri biz bir şey yapmazsak ne aşağı inişe geçer ne de illaki plato yapacak diye de bir şey yok. Sadece test doygunluğu olur, bir süre durmuş gibi gözükür, sonra tekrar yükselmeye başlar.
Yani illaki bize bir şey yaptıracak, onu söyleyeyim. Bir şey yapmadan durulacak gibi değil.
Evet. Değil.
Ne kadar aşı yaparsak yapalım, bugün bütün ülkeyi bile aşılasak yetişecek gibi değil. Artık mutlaka bir şey yapılmalı ve bunun kırılımı da 2 hafta sonraki Ramazan'da bir şey yapmak, bir tane restoran kapatmak falan değil. Bütün hareketliliğin en aşağı...
Ya böyle gelgitlerle olmaz diyorsunuz.
Evet, evet.
Yani ya da bu gelgit önlemlerle de değil, bir total bir kapanmadan bahsediyorsunuz siz.
Evet, evet, evet.
Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol, enfeksiyon hastalıkları uzmanı. Hocam çok teşekkür ediyorum. Gün ortasının konuğuydunuz.
Ben
Sağ olun. Eyvallah diyorum. Sağ olun.